Geçmişten günümüze kadar nükleer santraller aslında çok çok daha güvenli bir tasarıma ulaştırıldı mı?
Yok, tam evet. Şimdi aslında hani elimizde bir takım dokümanlar var ama burada söyleşide anlatamayacağım. Nükleer santraller şu anda cep telefonlarında neye geldik? 4.5G'ye geldik. Nükleer santrallerde de 4. nesil dediğimiz 4. nesil reaktörler yaklaşık 2025-2030'da kurulmaya başlanıyor. Bu bahsettiğim güvenlik sistemleri yedekli yaklaşık 3 tane pompadan birisi arızalanırsa ikincisi, ikincisi arızalanırsa üçüncüsü. Dışarıda elektrik sistemi kesilirse 3 tane büyük dizel jeneratörümüz var. Elektrik üretebilecek. Nükleer santral kendi elektriğini üretemiyor maalesef. Dışarıdan besleyeceksiniz. O teknik bir mesele. Baktığınız zaman ilk birinci nesil kurulan 1960'larda kurulan reaktörlerde maalesef tek pompa kullanılmış. Bahsettiğim güvenlikle ilgili. Efendim söyleyeyim, bu dizel jeneratör dediğimiz elektrik üretici, elektrik kesildiğinde devreye giren bir tane var. Bazılarında hiç yok. Bu tür güvenlik sistemleri maalesef yok. İkinci nesillerde ise 1960'larda 70'lerde kurulan reaktörlerde biraz daha göz önüne alınmış. Elektronik ve otomasyon da çok gelişmemiş durumda. Bunda kontrol insan operatör dedim. Operatör hani uçak pilotu da bir operatör. Otobüs şoförü de bir operatör. Nükleer santralde bugün hızlandırıcı tesisini gezdik. Orada hızlandırıcı tesisinde tesisi mesela düğmeye basıyor, açıyor.
SCADA sistemlerinin çalışması.
Nükleer santrallerde de kontrol odasında santrali kontrol eden operatörler vardır. Operatörün müdahalesine, yani orada yüzlerce ışık yanıyor. Bir tane kırmızı ışık yandı. Bir şey ters gidiyor. Operatörün inisiyatifine bırakıyor ikinci nesil santraller ki Amerika Birleşik Devletleri'nde 1976 Three Mile Island'da bir kaza oldu. Şeyden dönüldü gene uçurumun kenarında. Operatör hatası. Yani operatörün inisiyatifi yanlış kullanmasından ve o şeyi okuyamamasından, teknik tabloları tam olarak okuyamamasından kaynaklı. Teknoloji geliştikçe, yazılım geliştikçe, kontrol enstrümantasyon geliştikçe üçüncü nesil santrallerde bu güvenlik sistemleri hem arttırıldı hem de yazılım ve donanım mekanizmaları insanın yerini almaya başladı. Şimdi yavaş yavaş dördüncü nesil santraller gündeme geliyor ki bunlar İngilizcesi inherently safe, yani kendinden güvenli dediğimiz bir takım mekanizmalar var. Reaktörü koyup gidiyorsunuz, hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Kaza olsa bile kendi kendini sönümlendiriyor. Herhangi bir radyoaktivite halka, çevreye, topluma ciddi anlamda radyoaktivite salınmayacak şekilde, sağlığa zarar vermeyecek şekilde kendini kapatabilen özellikle reaktörler üzerinde çalışıyor. Bunların önümüzdeki 5-10 sene içerisinde ticarileşmesi de söz konusu. Tabii buna demin sözümün başına döneceğim. Aynen cep telefonlarındaki gibi bunlar da evrimleşiyor. Şu anda 4. nesil reaktörlerle karşı karşıyayız. Geldiğimiz nokta itibariyle 1960'larla 2010'lar arasında dağlar kadar reaktör teknolojisinde, güvenlik sistemlerinde bir fark var.